Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3 günlük bir challenge'a başlıyorum. Şu sıralar çok fazla kilo aldım ve düzenli bir spor hayatım olsun istiyorum. O yüzden 3 gün boyunca belirli formüller uygulayarak zayıflamaya çalışacağız. Öncelikle yapacağımız işlemlerden size bahsedeyim. Günlük öğün adetimizi azaltacağız. Normalde günde 3 öğün yiyoruz ya, bunu 2'ye düşüreceğiz. Ardından bir porsiyon, bir tabaktaki porsiyon miktarını azaltacağız ve aynı zamanda spor yapacağız. Bu üçünü eğer yaparsanız etkili bir şekilde zayıflarsınız. Bu giriş konuşmasını yaptıktan sonra artık vlog şeklinde çekeceğim. Bu 3 gün içerisinde yaşadığım şeyleri sizinle paylaşacağım. Öncelikle şu anki saatimizden ve kilomuzdan bahsedelim. Saat şu an 7'yi 4 geçiyor. 85.3. Evet arkadaşlar, an itibariyle programımız başlamıştır. Bir tane uygulama var. Gerinme egzersizleri diye. Bu egzersizin aslında zayıflatma gibi bir özelliği yok. Bunu insanlar rahatlamak ve esnemek için yapıyor. Ama ben herhangi bir şekilde bir kalori bile versem bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bilmenizi istiyorum. Uhu. Arkadaşlar dediğine göre 42 kalori yakmışım ama kaloriden ziyade gerçekten çok rahatladım. Tüm omurgamdan zaten egzersiz yaparken küt küt diye sesler geldi. Ben şimdilik yatıyorum çünkü dün çok geç yattım. Eğer bir olay olursa zaten çekerim. Evet arkadaşlar, ilk günün akşamında şu anda ekranda görmüş olduğunuz hamburgeri yedik. Şu an saat 10. Birazdan spor yapmaya gideceğim. Ama öncesinde size çok ilginç bir şey göstermek istiyorum. Bizim oturduğumuz bölgenin çevresinde ağaçlar çok fazla ve cırcır sesleri, bülbül sesleri duyuyorduk. Ama bugün bir cırcır sesi acayip yakından geliyor. Sizce nereden geliyor olabilir? Balkonun içine girmiş. Evet arkadaşlar, şu an spor salonundaki ilk gün. Manzaramız çok güzel. Manzaramızı göstermek istiyorum. Şöyle bir manzaramız var. Zaten şu an çekim... Ne oluyor amına koyayım, hayaletler geldi. Zaten şu an ev vlogu çekim aşamasında arkadaşlar, merak etmeyin. İlk önce spor salonu turu yapalım ufak bir. Şöyle bir tane aletimiz var. Arkada bir tane bisikletimiz var şu şekilde. Şurada koşu bandımız var. Şurada metlerimiz var. Şurada da tekli olarak kaldırdığımız ağırlıklar var. Şurada da küçük bir lavabo var şu şekilde. Ortam bu arkadaşlar. 3 gün boyu buradayız bakalım. O zaman hazırsanız başlayalım. Fakat öncesinde benim bir motive olmam lazım.
Artık bunların hepsini reddet dostum. Olan bütün olayların hepsini reddet. Artık abasa biri olma. Ve kalk ve bas.
Artık hazırım.
Arkadaşlar saat şu an 12. Ben normalde bu saatlerde full abur cubur yerdim. Ben gecenin 3'ünde 4'ünde bile kalkıp gevrek yiyebilen bir insan. Şu anda canım acayip şekilde cips, kola, o tarz şeyler çekiyor. Ama şu an bir challenge'a meydan okuduğum için sadece su içebileceğim. Sadece bunu içebileceğim arkadaşlar. Elim titriyor sinirden. Evet arkadaşlar, şu an ikinci gündeyiz ama inanılmaz bir şey yaptım. Bugün sabah da yemedim, öğlen de yemedim. Normalde üç öğün yerken bunu ikiye düşürmüştük ya. Bugüne özel bunu bir öğüne düşürdüm. Yani sadece akşam yemeğini yiyeceğim ve gene sporlarımızı yapacağız. Şimdi yemek vakti. Yemekte gene hamburger yiyeceğim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu an ikinci gündeyim. Şimdi ağır, ağır diyorum. İleri seviyede zayıflama egzersizleri yapacağım. İkinci günüm full böyle geçecek. Yarın da yüzme. Arkadaşlar şu an 3. günün sabahındayız. Kendime cordon bleu yaptım. Ama tam olmadı ya, yaktım herhalde. Şu şekilde. Güne sağlam bir şekilde başlamamız lazım. Proteinimizi almamız lazım. Evet. O zaman ben çok acıktım. Dün bir öğün yedim ya. Yemeğe uçtum. Hadi bay bay.
Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera.
Evet arkadaşlar, şu anda yüzmeye geldim ve ondan sonra finito. Kilo ölçümü ve bakalım kaç kilo vermişiz. Yaklaşık 2 saattir yüzüyoruz. Yüzmemizi de tamamladık. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Her zaman vücut kası mı yapacağız? Biraz da parmak kası yapalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu video bitmiş olabilir ama benim için birçok şey daha yeni başlıyor. Önemli olan bu başarıyı devam ettirebilmek. Kafanızda bir plan ya da hayal varsa oraya ulaşmak için elinizden geleni yapın. Şu an tüm içtenliğimle söylüyorum yani. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.